Sevgili izleyenler, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı iki bin on altı yılı sıcak asfalt çalışmaları Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine start vermiş durumda. Asfaltsız yol kalmayacak. Sevgili izleyenler, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi sıcak asfalt çalışmalarını sokaktaki vatandaşlarımızla hep beraber değerlendireceğiz. Yanımızda bir amcamız var. Amca merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Sıcak asfalt çalışmalarıyla ilgili çalışmalarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya güzel oluyor yaparsınız tabii daha güzel olur asfaltlar.
Evet, teşekkürler. iki bin on altı yılı sıcak asfalt çalışmalarımız hızlı bir şekilde başladı. E, asfaltsız yol kalmayacak.
İnşallah.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Kadir Albayrak da e, incelemeleri yerinde kontrol etmek için burada kendisi. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, iyi günler.
Çalışmalarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapacağız?
Tabii şimdi asfalt sezonu başladı artık. Bu mevsimde asfalt dökmeye müsait olduğu için bu sene de yeni devreye soktuğumuz iki bin ton gün asfalt plantinde onun verdiği güçle Tekirdağ'ın on bir ilçesinde, köylerinde asfalt dökmeye başlayacağız. Birçok yolların onarımına başlayacağız. Sathi kaplama yapacağız. Bunun çalışmalarına başladık. Bugün ilk olarak Tekirdağ'ın ana işlek merkezi olan e, Barbaros Bulvarı'nda ve buradaki bütün o e, onarılması gereken yolları onarıyoruz ve yollar daha e, rahat bir hale gelmiş oluyor yani. Evet.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Rica ederim.
Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.